Elif Ahsen paketimi ver ya.
Ne oluyor, ne oluyor?
Ya.
Aa, İlknur bu senin mi?
Evet.
Aa, İlknur senin K-pop paketin mi var?
Evet anne ama sen aldı bak işte her yer.
İlknur çok güzelmiş. Sen mi yaptın bunu?
Evet ama bak her yerini yırtmış işte ya.
Ama çok güzel yapmışsın.
Burayı yırtmıştı, ben bantladım şimdi burayı da yırtmış ya.
İlknur dolu dolu yapmışsın ya. Neler koydun ki sen bunun içine?
Bir sürü şey koydum.
İlknur bunu ben açayım.
Hayır.
İlknur lütfen.
Ya ben açacağım ya.
Ben açayım. İlknur. Ya tamam hadi gel taş kağıt makas yapalım. Kim kazanırsa o açacak, tamam mı? Hadi taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ah sen kaybet İlknur ikimiz.
Taş, kağıt.
Taş kağıt makas. Seni kesiyor. Aa, ben açarım.
Ya of ya.
Ben kazandım.
Hayır.
İyi tamam hadi gelin. Üçümüz beraber açacağız, tamam mı?
Tamam.
İlknur çok güzel yapmışsın. Sen şimdi makas getir. Getirdi mi makası?
Getirdim. Evet.
İlknur bir inceleyelim mi?
İnceleyelim.
Bu Lisa, bu da Neon ha?
Neon.
Çok güzelmiş. Peki bunlardan hangisi olduğunu nasıl anlayacağız? İçine mi koydun?
Evet içine koydum.
O zaman bir tane seçelim. Ahsen, sence hangisi çıkacak? Ender.
Ben bu gelsin istiyorum.
İlknur sen kesin biliyorsundur.
<laughs>
O zaman aşırı imkansız, ben de onu seçiyorum çünkü kesin İlknur biliyordur.
Ben hepsini seçiyorum.
İyi o zaman tamam.
Ben de bunu seçiyorum.
Ben de nadir seçeceğim. Hadi gel bakalım hangisi çıkacak.
Hadi.
Ben de kırmızı.
Hadi Hasan gel açalım.
Bakalım kiminki bilecek. Ay çok merak ediyorum İlknur acaba neler koydun içine.
Şöyle.
İlknur peki bu paket neyle alakalı?
K-pop'la.
Onlarla mı ilgili?
Evet.
Paketi bize doğru tut bakalım. Öyle kes. Ay İlknur kapağını falan çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Hangi ara yaptırdın sen bunu ya? Sen bütün gün evde değil miydin?
Evet.
Ya hangi ara gittin hiç anlamadım ben ya. Şey kırtasiyede bastırdın değil mi?
Evet.
Hadi aç bakalım ne çıkacak.
Bakın nasıldı biliyor musunuz?
Nasıl? Aa yine paket çıktı.
Paket çıktı ama Evet.
Ha bu ne olduğunu gösteriyor. O normal mi çıktı?
Evet bu normal. Hadi hepsini koyalım buraya sizler.
Tamam. Hadi hepsini açalım.
Oo, kocaman bir paket var.
Bakayım.
Wow.
İlknur bir sürü çıkmış. Bunlar neden kırmızı?
Çünkü buradakilere göre.
Ha çok güzellermiş.
Wow.
Acaba neler var ki İlknur? Bu sert bir şeye benziyor.
Evet. Aa.
Dolu dolu da yapmışsın paketi ya. İlknur bunun içindeki ne tahmin edebiliyor musun?
Edebilirsiniz.
Wow İlknur bu çok güzel.
En büyük paketi en sona saklayalım o zaman.
Onu açmayacaksın mı?
Evet. Hadi bunu açalım. Bunun içindedir büyük ihtimalle.
Tamam. Ne var onun içinde?
Aşırı imkansız var. Siyah yani yeşil gibi gözüküyor. Ama aşırı imkansız.
Ama başta yeşil çıktı normal. Şimdi nasıl aşırı imkansız çıkıyor?
Bu çünkü içindeki siyah ama yeşile benziyor.
He, bu not defteri değil mi?
Evet.
Not defteri. Ay çok güzelmiş. Aa burada da kalp. Bunu sen mi çizdin kız?
Evet.
Çok güzel çizmişsin.
Tamam, diğerlerini aç bakalım.
Daha paket var mı acaba?
Bunlar açılacak mı?
Evet.
Bunları açalım.
Bunda ne var acaba?
İlknur onda bir şey var mı yoksa?
Bir sürü var ya, bitmiyor.
Ne kadar çok hazırlamışsın ya. Bunları hangi ara hazırladın?
Bir şey var mı?
Evet var.
Ama ben anlamam lazımdı İlknur. Sen odana gittin, bir saat gelmedin. Ben oradan tahmin etmeliydim ya. Aç bakalım ne çıkacak. Aç bakalım. Açmıyorsun İlknur, şunları açsana.
Hangisinden başlayalım?
Bence bundan.
Tamam, al seninkini aç, sonra da bana bunu aç.
Hadi.
Aç bakalım.
Açıyorum. Hazır mısın Ahsen?
Anne ben açacağım.
Açtım bile.
Aç bakalım ne çıkacak, ne hazırladın. Wow, çok güzelmiş.
Evet.
Bayıldım.
Bakın.
Açkıyor da. Onu içindekini değiştirebiliriz.
Evet, değiştirebiliriz.
Ay çok güzel. Hadi şimdi benimkimi aç bakalım bunda ne çıkacak.
Pembeyi mi?
Evet. Aç bakalım ne çıkacak.
Açalım bakalım.
Acaba ne çıkacak?
Ne çıkacak çok
Bilmiyorum ki, ben de merak ettim. Ya ablan hazırlamış ya. Hep bize sürpriz oldu ya.
<laughs> Bakın Ahsen'in yaptı.
Bakayım.
Bakayım.
Aa evet. Bunu hatırlıyorum. Bu da İlknur'un yaptığı.
Evet.
Çok güzellermiş. Şimdi İlknur bunu aç. Bunu merak ettim. Acaba onda ne var?
Oo, açıyoruz
Şunları da buraya koyalım. Çıkanlar burada olsun. Tamam, sonrasında da o olsun.
Arkadaşlar içinde bir poket daha var ve o kocaman.
Tamam, ilk bunları açalım. Sonra en büyüğünü en sona saklayalım. Tamam mı? Bakalım ondan ne çıkacak.
Oo, açamadım. <gasps> Lisa.
Ya çok güzel. İlknur bayıldım.
İçindeki kartları kes.
Çok da güzeller.
Evet.
İyi, şimdi onu da açın.
Hadi Evet.
O Ahsen'in paketi mi? Aç bakalım bakalım.
Wow! Jennie.
Wow, ben zannediyorum ki sadece Lisa var İlknur. Hepsinden de varmış.
Evet. Şimdi bunu açalım.
Çok güzel. Bakayım, sen onu aç. Ben de bunu göstereyim ama ışıktan gözükmüyor. Wow, çok güzeller.
Rose.
Bakayım. Ay İlknur bunlar da çok güzel.
Şimdi
Şöyle şöyle. Ya burada çok tatlı çıkmış.
Bakayım.
Bak Ahsen çok tatlı değil mi?
Çok tatlı.
Çok tatlı çıkmış.
Elif Ahsen bak. Burada da Jisoo var. Aa, iki tane aynı.
İki tane de aynı koymuşsun.
Bakayım. İki tane aynı.
Bak bu ikisi aynı aynı.
Aa evet.
Çok güzeller.
Şimdi
İlknur bunlardan biri senin olsun, biri Ahsen'in olsun.
Tamam.
Tamam mı? O zaman bu da benim olsun.
Tamam. Elif Ahsen.
Bu da çok güzel.
Onda ne var?
Sticker ama kullandım birazcık.
Aa, bunlar da çok güzelmiş.
Yap.
Evet.
Aa evet, birazcık kullanmış abla.
Biraz mı Ahsen? Bence hepsini kullanmış İlknur ya.
O bütün paketler bitti.
Kullanmış kullanmış koymuş içine. Bitti mi? Şimdi o çöpleri arkaya at ve büyük pakete geçelim.
Şimdi en büyük.
Çok sabırsızlandım. Bakalım ne? Aa, albüm mü yaptın İlknur sen?
Şimdi açalım bunu.
Aç bakalım Ahsen, albümde neler var?
Yanlış tarafta. O yanlış açtım.
Aç bakalım.
Açtık.
Bunu da mı kendin yaptın İlknur?
Evet. Dur dur, sürpriz sürpriz.
Nasıl yaptın ya?
Poster. İçinde kart var. Dur dur.
Açma.
Dur, açacağım sen.
Bakın burada stickerlar.
Dur Ahsen açayım. Wow İlknur, sakın bunu ben çizdim deme.
Ben çizdim.
Güzel çizmişsin. Çok güzel olmuş.
Şimdi sırada.
Poster.
Bakın.
Aa, sen niye hepsini açıyorsun ya?
Wow İlknur, bu da çok güzel.
Ve sırada.
Özellikle elbisesi renkli renkli.
Evet. Ve sırada stickerlar.
Wow, bunlar da çok güzel. Küçük küçükler ama.
Oo. Bakın şimdi photobook açacağım.
Evet.
Aç bakalım. İlknur çok güzel hazırlamışsın.
Aa, bunları en son açalım. En son.
Tamam hadi onu en son açalım. Senin dediğin gibi olsun.
Ve bakın burada da resimler var.
Onları da sen çizin tabii.
Evet.
Bu arada arkadaşlar İlknur resim kursuna gidiyor değil mi İlknur?
Evet.
Orada çizmeyi öğrendi.
Evet.
Çok güzel çiziyor.
Şimdi ve bunun içinde de var arkadaşlar. Bakın.
Bakayım.
Görüyorsunuz.
Bak açayım mı?
Sonra açalım.
Wow.
Sonra açalım bu içinde.
<laughs> Tamam onları sonunda açalım. Bunu ben açtım.
Bakın. Burada da böyle resimler var.
Evet.
Bir sürü resim çizdim.
Bakalım. Çiz. Ay çok güzel çizmişsin.
Oo, açamıyorum. Heh.
Wow, çok güzel olmuş. Bu da böyle harika.
Evet. Şimdi sırada bunları açmak var.
Ben şu Topi Topu'yu çok merak ettim.
Ben bunu açtım.
Şunu aç. Şekerli olan. Wow, çok
Ben bunu çok seviyorum.
Bakayım.
tatlı.
<gasps> Devil Neon.
Arkadaşlar.
En
<laughs>
Arkadaşlar.
nadirlerinden.
Çok çok tatlı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bunu çok seviyorum, bu karakteri.
Aa, sen bunu çok, ben de bunu çok seviyorum. Bak ben doğrusunu bildim. En güzelini bildim.
Bunu hadi açalım.
Onu da Ahsen seçti. Wow, İlknur bu da çok güzel.
Evet. Neon çok güzel çıkmış yani öyle.
Evet ama bence burada daha güzel çıkmış İlknur. Bu daha güzel.
Sırada bakın bunun arkasını da ben çizdim.
Wow, bu da telefonla konuşuyor.
Bakayım. Evet.
Telefon görüşmesi yapıyor.
Evet.
Çok güzeller.
Ve son olarak oo, wow.
İlknur şuraya baksana, dolu dolu yapmışsın.
Bu da var.
Wow.
Wow, çok güzel.
Ama en güzeli bence bu.
Bence de en güzeli bu. Ah sen doğru söylüyor.
Ya bir sürü şey çıktı ya.
Evet.
İlknur bu kadar şeyi şu pakete nasıl sığdırdın sen ya?
<laughs>
Şuraya baksana, dolu dolu hazırlamışsın. Çok güzel olmuş, ben çok beğendim.
Arkadaşlar o kadar emek ettik ya. Bir beğenin lütfen. Bir de yorum atın.
Arkadaşlar değiştirdik.
İlknur beğeniyorlar ya, o kadar emek ediyoruz. Neden beğenmesinler arkadaşlar?
Arkadaşlar abone de olun.
Arkadaşlar değiştirdik.
Evet bak Ahsen onu çıkardı, bunu koydu. Çok güzel oldu.
Elif Ahsen.
Ne oldu?
Ay çok
Abone olun arkadaşlar.
arkadaşlar o kadar izliyorsunuz.
Ahsen çok güzel kalp yaptın.
Abone olun bari.
İlknur o kadar emek ettik ya. Bence abone oldular arkadaşlar da sizi kırmazlar. Hadi şimdi görüşürüz diyelim mi?
Evet. Şöyle size bir şey yapacağım.
Abone olmayı,
Dur.
Dur yap bakalım Ahsen. Çok güzel kalp yaptın.
tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Asya sen de söyle. Elif Asya.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.